Üşüdüğümüzde camı kapatmak kadar kolay olsaydı keşke sevilmediğimizi anladığımızda o kişiye yüreğimizi kapatmak. Ey gönlüm, bilmez misin gözler sebepsiz yaşarmaz, dudaklar sebepsiz kurumaz. Gönülde bir dert olmadıkça kimsenin yüzü sararıp solmaz. O kadar bıktım ki uğraşma benimle hayat. Solumu sevdiklerime, yolumu Allah'a bıraktım. Canı çok yanmış bir insanın bedduası tutarmış bilin istedim. Yolun başında üzdüler diye üzülme, yolun sonunda hesap soracak Allah var. Kaybolan yıllardan vazgeçtim. Biri bana insanlara karşı yitirdiğim güveni geri verebilir mi? Her gün aklımdan geçiyorsun, insan bir selam verir. Beni yokluğunla savaştırma, kaybederim. Bu ayrılık adil değil, kokun bende, aklım sende kalıyor. Çıkartın sigaraları, bu gece hep birlikte hayal kuracağız. İkimizi bir kefene sarsalar, bir kabirde sır olalım sevdiğim. Dil susarsa bir çare, lakin yürek susarsa ne çare. İyileştirir diye medet umduklarımız tekrar tekrar yaralıyor bizi. İsteseler canımı vereceğim çok insanı hayatımdan çıkarttım. Çünkü yokluklarına üzülmek, yaptıklarına üzülmekten daha kolay. Acı deyip geçme, bazı acıların güzel tarafı vardır. Canın yanar ama sonunda kime güvenip kime güvenmeyeceğini çok iyi anlarsın. Görmeden seni isteyen gönlüm, görünce nasıl dayansın? Canımın içi, sen hangi şiirden kaçıp geldin yüreğimin orta yerine? Dön bak arkana yeğen, gitmez dediğin kaç kişi yanında. Kaç kadeh kırıldı sarhoş gönlümde, ne yaptıysam seni unutamadım. Bazen en uzun yolculuk iki insan arasındaki mesafedir.
Vedalar gözleriyle sevenler içindir. Çünkü gönülden sevenler ayrılmaz. Boğazımda kalan mutluluğu sırtıma vura vura çıkardılar. Yanlışı savunup kalabalıkları arkama almaktansa doğruyu söyleyip yalnız kalırım. Ne kadar iyi niyetim varsa hepsini sömürdüler. Ne olur affet bir daha üzmem dediler, affettik mahvettiler. Düştüğüm her kuyudan tırmanarak çıktım ben. O yüzdendir kıskandıran gururum ve asi duruşum. Ben zor zamanlarımı hep yalnız atlattım. Kimse bana yanındayım demesin. İlk defa yıkılmıyoruz, kalkarız. Ey benim Allah'ım, hayırlısı deyip sustuklarım ve adaletine güvenip göz yumduklarım var. Ne olur sabrımın karşılığı olarak sen bana en hayırlısını nasip eyle. Amin. İnsanlara güvenmek mi? Güldürme beni. Ben kilitlediğim kapıyı bile iki kere kontrol ediyorum. Hayalleri kuran hep biz olduk ama yaşayanlar başkaları. Özledim diyorsun mektubunda. Sadece kuru bir özledim mi yazdı yanık yüreğin? Halbuki ben onun düşmekten korktuğu uçurumun dibindeydim. Ekmeğime hoşça kal sürdün ya sen. Ben şimdi aşk karınla sana ne şiirler yazarım. Gece uyuyamayan insanların gündüze sığmayan acıları vardır. Elimdeki resmin yerine kendin olsaydın, olsaydın da benim yine derdim olsaydın. Ve şükür tevekküre duran derviş gibi narin, sızı ince, yara derin. Öyle çok nefret ettim ki bazı insanlardan, Rabbim dedim, canımın yangınına vesile olana yeryüzü cehennem olsun onlara. Canımı yakanın canı yansın. Allah'ım bana öyle bir sabır ver ki kendisini bir halt sanan insanları unutmayı başarayım. Her düştüğümde sen tut Rabbim elimi, senden başkasına muhtaç etme beni. Bedduaya sormuşlar nereye gidiyorsun? Geldiğim yere gidiyorum demiş.
Manzarası sen ol gözlerimin, her baktığımda yeni mutluluklar göreyim. Aşkın hikayesini durmaksızın feryat eden bülbüle değil, sessiz sedasız can veren pervanelere sor. Kıyamam dediklerimiz bizi ince ince kıyıp pembeleşinceye kadar kısık ateşte kavurdular. Ey yar, seninle ölmeye geldim. Ateşsen yanmaya, yağmursan ıslanmaya, soğuksan donmaya geldim. El sendedir, dil sende, diken sende, gül sende. Her an imtihandasın, ağlasan da, gülsen de. Kaç acı birden imtihan etti beni. Allah'ım, içimi sıkan, huzurumu bozan, beni mutsuz etmek isteyen her insanı hayatımdan çıkar. Allah'ım ne kimsenin eline ne de kimsenin diline düşürme beni ya Rabbi. Allah biliyor ya, içimde dert olan şeyler var. Sustuklarım, yutkunduklarım, yazamadıklarım. Beni yaratan elbette yolumu gösterir. Ne adaletsiz bir dünya. Kimi günahlarıyla yükseliyor, kimi iyilikleriyle kaybediyor. Bana hak etmediğim şeyleri yaşatan herkese Allah hak ettiklerini yaşatsın. Sanırsın ki sevenim çok, arkadaşım çok, dostum çok. Sonra kötü bir şey olur. Dönüp bir bakarsın ki arkanda gölgenden başka hiç kimse yok. Ne iş yaparsın sen dedi, hamalım dedim. Nasıl yani dedi, elimden tutmasını bilenin yüreğini taşırım dedim. Sen benim hiç bakmadan saatlerce seyre daldığım, tövbe tutmayan en tutuklu sevdamsın. Aslında insanlar seni hayal kırıklığına uğratmıyor. Sadece sen yanlış insanlar üzerine hayal kuruyorsun. 40.000 kere kırsam da hüznümün aynasını, kader karşıma koyar hep bıkmadan aynısını.
Farklıyız güzelim birbirimizden. Apayrı dünyanın insanlarıyız. Tek suçu sevip de yaşamak olan bir anlık hevesin kurbanlarıyız. 100 kere yere düşmüş olayım, başkalarına çelme takan biri olmayacağım. Ben kazanan değil, insan olmak istiyorum. İnsan olmak istiyorum. Ben Ömer Hançeri. Efendim hepinize sevgiler, saygılar, hürmetler ederim. İyi ki varsınız, iyi ki benim dostumsunuz. Yüreğinizden sevgiler, gönlünüzden o güzel umutlar hiç eksik olmasın. Yarınlarınıza gölge düşmesin inşallah. Hepinizi seviyorum. Lütfen kanalımıza abone olmayı, videolarımızı yorum, beğeni ve paylaşımlarla desteklemeyi ve lütfen ama lütfen dostlarınızı da kanalımıza davet etmeyi unutmayın sakın. Biz hepimiz çok güzel bir aileyiz. Sağlıcakla kalın.